Yaptığı organizasyon işe bak. Ya benden benden dört yaş büyük. Bunları da bak değiştirebilirsin, alıp çıkarabilirsin.
Separatör istediğin gibi ayarlayabiliyorsun.
Evet. Ayrıştırma şurada.
Güzel.
Bak bunlar hala çalışıyor bak. altmış beş yıl. Görüyor musun bak? Ondan sonra başka ne var? Şurada buranın buranın zinciri bozulmuş. Bak bıçaklarını buraya koyuyorsun. Şu zinciri kırılmış, onu takacağım buraya. Şuraya zinciri çıkmış. Bak buraya bıçakları koyuyorsun. Çıkarıp takıyorsun. Şurası ızgara yapmak için değil mi Seda? Şu.
Hı hı.
Bak. Süleyman. altmış beş sene önce. Bunu böyle komple alıyorsun.
Bu aspiratör de kas.
Bu aspiratör de kastım böyle.
Konya'da bunu beğenmezler abi.
altmış beş yıl.
Beğendim.
Bizim Konya'da bu mutfağı beğenmezler.
Ya ama altmış beş yıl abi.
Böyle bir şey
altmış beş yıl.
Ama bunu yapan öldü yani.
Bunu yapan altmış beş yaşında. Seda'nın bisikleti bak.